Arkadaşlar selam, Zeynep'in odasını öncesi ve sonrası yapalım. Hadi hep beraber. Ve dağınığına bakın Zeynep'in. <laughs> Görüyorsunuz. Zeynep ve Nilay ortalığı birbirine katmış durumda. Hadi hep birlikte toplayıp düzenleyip sonra bakalım odaya. Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun? Al bakalım. Ablanın bebeğini. <laughs> Ne bakıyorsun? Al bunu da oynat. Ne oynatıyorsun? Sonra? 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 Aa, arkadaşlar bu çok güzel bir kitap. Biz Zeynep'in 2 yaş sendromu, 3 yaş sendromu, 4 yaş hepsinde bu Adem Güneş'in bu kitabı çocuk terbiyesi açıp açıp okuyoruz. Çok işimize yarıyor. Bunlar da Zeynep'in 1. sınıf kitapları. Evet. Okumaya geçince şimdi onlara başlayacak. Ben bunları yatarken ona masal olarak okuyordum genelde. Ama şimdi onları Zeynep okuyacak kendisi. Sen ne yapıyorsun? Yaramaz ponçik. Ne? Ne yapıyorsun? Bu da videolarda çektiğim oyuncaklar. Elsa'sı. Zeynep'in ojeleri. Ojelerini göstereyim size. Daha bir sürü var da biz ev taşıdık için nerede olduğunu bilmiyorum ojelerinin. Sen mi istiyorsun? Al bakalım hangi rengi seçeceksin? Kırmızıyı mı seçtin? Başka ne seçeceksin? Bak buraya da ablam bir şey sürmüş. Yaramaz ablam. Ojeyi yatağın üstüne sürmüş galiba. <laughs> Seçecek mi oje? Sürelim mi sana? Hadi sürelim mi? Hadi sürelim. Arkadaşlar Nilay pembeyi seçti ve pembe ojeyi ona sürdük. Bekliyoruz. Ay, sıra geldi masanın üzerini toparlamaya. Kalemlerimizi dökelim. Oh, bunu da yıkamak lazım. O zaman şurayı da bir dökelim, temizleyip gelelim.
Evet. Odanın toplanmış halini böyle yaptık. Zeynep'in kullandığı, en çok kullandığı aksesuarlar bunlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı hoşçakalın unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.